Şu piyasanın e, daha çok almak istemediği, işte bahsedilen, sahtelerin çok dolaştığı bahsedilen dolar türü. Şu e, daha yeni dolar türü, bu bütün makinelerden geçiyor, bunda bir problem yok deniliyor. E, Bunlar da e, şu sahte dediklerimiz de sağlam ama e, vatandaş işte bu haber söylentilerinden dolayı almak istemiyor. Bankalarda almayınca e, dolayısıyla e, piyasada kimse almak istemiyor. Bu sahtelerde e, daha belirgin oluyor. Çıplak gözle e, daha belirgin bakabiliyorsun. Bir de şuradaki saatte e, on dört yirmi, orijinallerde on dört yirmi gözükür. Bazı saatelerde söylentilere göre farklı saat gözüküyor. Onu biraz büyüttüğün zaman e, farkını anlayabiliyorsun. Kağıt kaygan. Şuradaki resim sahtelerde belirgin bir şekilde gözükür. Bunu daha e, çok ışığa bakarak görebiliyorsun. E, şuradaki saat e, orijinallerde on dört yirmidir. E, hepsi. Şimdi e, şuradaki resim sahtelerde daha belirgin çıplak gözle görülebiliyor. Ama orijinallerinde ışığa baktığın zaman içeriden görünebiliyor. E, şuradaki resim. Şuradaki saat e, on dört yirmiyi gösterir orijinallerde genelde. Ama e, sahtelerde bu saat farklılıkları olabiliyor. E, tabii bir kağıdı çok kaygandır diğerinin, e, çok basittir. Orijinalin kağıdı daha kalitelidir. E, daha e, e, elverişli. Zaten bu işi e, deneyimleyen arkadaşlarımız bunu çok çabuk fark edebilirler. E, ama tabii vatandaş bunu fark edemeyebilir. Vatandaşlara tavsiyemiz e, dövizlerini yetkili müesseseler ve bankalardan almalarını e, tavsiye ederiz. E, e, en azından belirgindir, yetkilidir onlar. Bir problem olduğunda çözülebilecek durumda ki problem olacağını düşünmüyoruz. Bugüne kadar olmamıştır. E, yetkisiz işte para transfer merkezlerinde ya da işte e, başka yerlerde alındığı zaman e, onlar çok daha tecrübeli olmadığı için sahte dolar alıp satabilirler.
Bir desenini de çekeceğim. Şu duvar çok kötü.
Yani bunu o, tabii e, deneyimli personellerimiz elle baktığı zaman da bunu anlayabiliyor. E, makinalarımızda da zaten geçiyor, güncel makinalarımız ama piyasada sağlam da olsa beyaz doları kimse almak istemiyor. Yüzlük e, ya da elli doları kimse almak istemiyor. Almadığı için e, bu tarafta yetkili müesseseler de mağdur oluyor, müşteri de mağdur oluyor. E, dolayısıyla yani çok bir sahte paranın piyasada olduğu söylentisi var ama sahte para yok.
Anlayabiliyorsun zaten kağıdını e, iyi kontrol ettiğin zaman sahteyle e, orijinalini bir ayırt edebiliyorsun. Bu çok zor değil. Yani e, bu işi yapan için zor değil. Ama vatandaş anlamayabilir.
Bir desenini de çekeceğim.